Dil eğitimi için İrlanda'da ofisimize gelen öğrencilerden dinledikten sonra yine uygun okul ve bütçelerine uygun olan okulları çıkartıyoruz ve sonrasında karar verdikleri noktada başvuru belgelerini alıp okullara kayıtlarını geçiyoruz. Ortalama iki ila üç iş günü içerisinde kabuller geliyor ve sonrasında vize başvuru aşamasına geçiyoruz. İrlanda'da da yine V F S tek yetkili kurumdur Türkiye'de. V F S üzerinden bütün başvurular gerçekleşir. Online yaptığımız bir başvuru formundan sonra öğrencilerden gerekli vize evraklarını topladıktan sonra V F S'ye giderek dosya teslim edilir ve ortalama on beş yirmi iş gününde en fazla sonuçlanır. Minimum iki ya da dört hafta biz öneriyoruz öğrencilerimize. Ancak çalışma izni alabilmeniz için İrlanda'da en az yirmi beş haftalık bir dil eğitimi almanız gerekiyor. yirmi beş hafta ve üzeri dil eğitimi aldığınızda haftada yirmi saat, yani yarı zamanlı olarak çalışma izniniz mevcut. Tatil zamanlarında da kırk saat çalışabilirsiniz. Kısa dönem ve uzun dönem olarak ikiye ayrılıyor. En az yirmi hafta eğitim almanız halinde İrlanda'da uzun dönem vizeye başvurabiliyoruz ve yirmi beş haftalık eğitim programlarında da çalışma izni oluyor. yirmi beş haftalık bir programa kayıt yaptırdığınızda sekiz aya kadar kalabilirsiniz ve programınızı üç kez uzatabilirsiniz. Herhangi bir bölüm okuyabilirsiniz ancak tıp, halk sağlığını ilgilendiren ya da güvenliği ilgilendiren bölümlerde maalesef kabul edilmemektedir. Bu tamamen uluslararası öğrencilerin bölümleri kabulüyle alakalı. Genel anlamda tüm ülkelerde de bunu söyleyebiliriz aslında. Öncesinde foundation ya da bu tarz bölümleri, hazırlık bölümleri okuduktan sonra geçiş yapabilirsiniz. Ama bunun dışında mühendislik, işletme, matematik, fizik ve fen bilimleri gibi istediğiniz bölümde eğitim alabilirsiniz. üç sene ya da dört sene sürmektedir İrlanda'da lisans eğitimi. Bu yine bölümle alakalı bir konu aslına bakarsanız. Öğrencimiz bizim yanımıza geldiği zaman istediği bölümlerle ilgili okulları çıkarttığımızda bölümün içeriğine bakarak üç yıl ya da dört yıl süreceğini zaten kendisine iletiyoruz. Ama bütün eğitimler örgün olmalı ve kesinlikle sadece bir vize ve finalden ibaret değil, bölüm içerisinde yapılan projeler, ödevler ve bitirme programlarıyla birlikte sunulmaktadır.